Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, genç hafızlarımızın okumuş olduğu mukabelenin yirmi sekizinci cüzünde bugün bizlere verilen mesajlar nelerdir? Onlara kısaca bakmaya çalışacağız. yirmi sekizinci cüzümüzde dokuz tane sure bulunmaktadır. Bunlar Mücadele Suresi, Haşr, Mümtehine, Saf, Cuma, Münafıkun, Tegabun, Talak ve Tahrim sureleridir. Bu sureler isimleri gibi farklı konulara ağırlık vermektedirler. İlk suremizden başlayacak olursak Mücadele Suresi aynı zamanda Mücadile Suresi olarak da isimlendirilmektedir. yirmi iki ayettir. Mücadeleye ya da Zihar Suresi olarak da isimlendirilmiştir. Sureyi üç bölümde inceleyecek olursak birinci bölümü zihar bahsine ayırmamız mümkündür. Zihar terim olarak kocanın kendisine haram kılmak maksadıyla karısının sırtını evlenmesi dinen yasak olan yakını mahrem bir kadına benzetmesi demektir. Cahiliye toplum, toplumunda erkekler eşlerine ya da eşlerinin akrabalarına kızdıklarında onları cezalandırmak için zihar yaparlardı. Böylece tekrar bir araya gelemeyecek şekilde onlardan ayrılmış olurlardı. Bu anlamda zihar, kadını muallakta bırakan ve zulüm aracına dönüştürülen gayri insani bir uygulamaydı. İslam vahiy ile bu zulme dur dedi ve Mücadele Suresinde ziharı yemin kapsamında değerlendirdi. Zihar hakkındaki anlayış kökten değişen, değiştiren olay ise kısaca şu şekilde gelişmiştir. Koca olan Evs bir şeye kızarak eşi Havle binti Salebe'ye zihar yapmıştı. Evliliğin sona ermesini kabullenmeyen Havle, haksızlığa uğradığı gerekçesiyle Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın kapısını çalar. Konuyla ilgili henüz bir vahiy gelmediği için geleneksel uygulamanın devamı yönünde görüş bildirir Allah Resulü. Ve bunun üzerine Havle ile Hazreti Peygamber arasında bir kısa bir tartışma mahiyetinde söz geçer. Bu defa Havle sonuca ulaşamadığı için kendisini Rabbine iltica eder. Yani Rabbine niyazda bulunur, sıkıntıdan kurtulması yönünde dua eder. Çok geçmeden zihar uygulamasını düzenleyen Mücadele Suresinin قَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ فِي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي اِلَى اللّٰهِ ayetiyle bu sure nazil olmaya başlar.
İlk ayetlerine bakacak olursak Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a yakınan kadının sözünü Allah elbette işitmiştir. Allah ikinizin karşılıklı konuşmasını duyuyordu. Çünkü Allah her şeyi işitendir. Sizden eşlerine zihar yapanlar bilsinler ki eşleri asla onların anneleri değildir. Onların anneleri kendilerini doğuran kadınlardır. Bu kocalar çok çirkin ve asılsız bir söz söylüyorlar. Allah kuşkusuz affedicidir, bağışlayandır. Eşlerine zihar yapıp sonra dediklerinden dönenlerin onlara temas etmeden, temasa geçmeden önce bir köle azat etmeleri gerekir. Size verilen öğüt budur. Allah yapıp ettiklerinizden haberdardır. Buna imkan bulamayan temastan önce peş peşe iki ay oruç tutmalıdırlar. Buna da gücü yetmiyorsa altmış fakiri doyursunlar. Bu Allah'ın koyduğu sınırlardır. Kafirleri ise elem veren bir azap beklemektedir. Bu ayetleri neden bu kadar geniş bir şekilde ele aldık, okuduk? Çünkü zıharı burada açık ve net olarak Rabbimiz ortaya koyduğu gibi bunun çözümünü de e, netleştirmektedir ayetlerle. Böylece söz konusu çirkin benzetmenin, yani boşama sayılamayacağı, ağır bir kefaret ödemek şartıyla karı koca ilişkisinin devam edebileceği hükme bağlanmıştır. Suremizin ikinci bölümünde Allah'a ve Resulüne muhalefet edenlerin onur kırıcı yenilgiye maruz kalacakları, işledikleri kötü fiillerin cezasının Allah tarafından kendilerine verileceği bildirilmektedir. Münafıkların Müslümanları endişeye sevk etmek amacıyla gizli istişarelerde, istişarelerde bulunmaları ve Hazreti Peygamber'i övgü görünümlü yergi ifadeleriyle selamlamaları eleştirilmiştir. Müslümanlara da cami adabıyla Resulullah'la özel konuşma adabı hakkında tavsiyelerde bulunulmuştur. Üçüncü bölümde ise surenin Yahudileri dost edinen münafıklar hakkındadır. Ne Müslüman ne Yahudi olan bu tipler yeminlerini kalkan olarak kullanmak suretiyle insanları Allah yolundan saptırarak e, saptırmaya çalışıyorlardı. Ve bunlar Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle şeytan fırkası olarak isimlendiriliyorlardı. Kafirler ve Yahudiler gibi onur kırıcı akıbete maruz kalacakları yine Kur'an-ı Kerim'de, daha doğrusu bu surede ifade edilmektedir. elli dokuzuncu suremiz Haşr suresi. Medine döneminde Uhud gazvesinden sonra nazil olmuştur. yirmi dört ayettir. Surenin nüzul sebebi Nadiroğullarının daha önce Hazreti Peygamber ile imzaladıkları tarafsızlık anlaşmalarını bozmalarıdır. Sure ismini ikinci ayette ilk gün, ilk sürgün anlamına gelen li-evvelil haşr ifadesinden almaktadır.
Burada sözü edilen haşrın kıyamet günündeki mahşerdeki gerçekleşecek haşir olmadığı yönündedir. Beni Nadir adlı Yahudi kabilesinin sürgüne gönderilmesiyle ilgili, ilgili olduğu hem surenin ayetlerinden hem de tefsir kaynaklarından anlaşılmaktadır. Bu surenin aslında doğru anlaşılabilmesi için öncelikle kişinin siyer bahsin, siyer e, kitaplarından bu bahisle ilgili konuyu okumaları gerekmektedir. Surenin amacı müminlere tereddütsüz bir iman, üstün bir ahlak, sarsılmaz bir maneviyatla yardımlaşma ve dayanışma ruhu kazandırmaktır. Haşr suresini de yine e, birkaç bölümde ele alabiliriz. Bunlardan birincisi, yeminini bozmuş, inanç ve değerlerine bağlılığını yitirmiş bir topluluk için sürgünün aslında en hafif ceza olduğu yönündedir. Ve diğer ayetlerde Rabbimiz gayrimüslimlerden silah kullanmadan elde edilen ve İslam devletinin gelir kaynaklarından sayılan feyin taksimatı belirlenir. Bu bölümün sonraki ayetlerinde Medineli Ensar'ın Mekkeli muhacirlere kucak açıp kendilerine kin tutmayacakları yönünde, kin tutmamaları yönünde tavsiyelerde bulunulmuştur. Suremizin diğer bölümünde münafıklara Yahudilerin sürgünden önceki ilişkilerinden bahsedilir. Müslümanlara karşı bir dayanışma içerisinde olmakla beraber münafıkların ve Yahudilerin birbirlerine aslında nasıl yalan söylediklerini, sözlerinden nasıl döndüklerini ve birbirleri aleyhinde nasıl çalıştıklarını gözler önüne serilir. Bunların kendi çıkarlarını düşündükleri, asla fedakarlığa yanaşmadıkları, dışarıdan bakılınca bütünlük içerisinde hareket izlenimi, hareket ettiği izlenimi verilmesi ama buna rağmen gönüllerinin birbirlerine karşı paramparça oldukları anlatılmaktadır. Bu ayetler dolaylı olarak Müslümanlara böyle olmamaları gerektiği konusunda yapılan uyarılardır. Son bölümde ise suremizin Allah'tan korkmayı ve ebedi hayat için hazırlık yapmayı öğütleyen ayetler başlar, ayetle başlar. Dünyadaki bütün kötülüklerin Allah'ı ve ahireti unutmaktan ileri geldiğine işaret edilir. Son ayette bildiğimiz gibi Huvallahu lezî la ilahe illa hu diye başlayan bölümde tevhid inancı özellikle ifade edilir. altmışıncı suremiz Mümtehine suresine geldiğimizde Medine devrinde Hudeybiye Antlaşması ile Mekke fethi arasında inmiş suredir. on üç ayettir. Adını onuncu ayette geçen femtehinuhun, onları imtihan edin ibaresinden alır. Bu emir Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra Mekke'den kaçarak Müslümanlara sığınan kadınların niyetlerinin anlaşılması amacına yöneliktir. Mümtehine suresinin temel konusu cahiliye devrinde Müslüman olanlarla olmayanların münasebetlerini içerir.
Surenin ilk bölümlerinde Müslümanlardan müşrikleri dost edinmemeleri, Müslüman toplumun sırlarını müşriklerle paylaşılmaması gerektiği anlatılır. Yine Müslüman olduğunu söyleyen kadınların samimiyetleri anlaşıldıktan sonra Mekke'ye iade edilmemeleri hususu belirlenir. Son bölümde ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve devlet başkanı olarak ona biat edilmesinin Müslüman olmuş kadınlardan biat şartı olarak istenmesi işlenir. Hazreti Nebi'nin onlar için, yani kadınlar için aftan, Allah'tan af dilemesi istenmektedir. Bu, bunun şartları da yerine getirilmesi gerektiğini ayet-i kerime açık ve net olarak ortaya koymaktadır. Bu şartlar Allah'a ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuğunu düşürmek suretiyle öldürmemek, başkasından edinilen çocuğu kendi çocuğu gibi kendi kocasına nispet etmemek ve iyi işlerin geliştirilmesinde Hazreti Peygamber'e karşı gelmemek gibi şartlar ileri koşulur. Suremizin, daha doğrusu cüzümüzün surelerinden bir tanesi de Saf suresidir. Medine döneminde Uhud gazvesinden sonra nazil olmuştur. on dört ayettir ve şöyle başlar ilginç bir ifadeyle: Ey iman edenler, yapmayacağınız işleri niçin söylüyorsunuz? Bu Müslümanlara sözleriyle alakalı fiillerinin, yani sözleriyle fiillerinin birbiriyle uyum içerisinde olmadığı yönündeki bir uyarıdır. Yani ez cümle Müslümanların özüyle sözünün, öz, sözüyle eylemlerinin birbirleriyle uyması gerektiği anlatılmaktadır. Meryem oğlu İsa'nın, yani Hazreti İsa'nın Tevrat'ı tasdik ettiği, kendisinden sonra gelecek olan Ahmet adındaki Resulü müjdelediği belirtilir. Yine Allah'ın hiçbir zaman sönmeyecek olan nurunu söndürmeye kalkışanların en büyük zalimler olduğu anlatılır. Bu meyanda müminler cihada teşvik edilir. Son olarak Hazreti İsa'nın havarileri örnekliğinde Allah ve Resulünün dinine tabi olunması ve bu dava için çalışarak Allah'ın ensar kulları olmamız gerektiği hatırlatılmaktadır. Bir diğer suremiz Cuma suresidir. Medine döneminde nazil olmuştur. on bir ayettir. Surenin Hazreti Peygamber aleyhisselamın gönderilmesinin hikmeti ve daha doğrusu diğer peygamberlerin de gönderilmesinin hikmeti anlatılır. Surenin, surenin e, sebebi nüzulü on birinci ayette yer alan bir e, bölümdür. O da müminler bir ticaret ya da bir oyun ve eğlence gördükleri zaman ona akın akın e, seyirttiler ve seni ayakta bıraktılar ifadesidir. Gerçekten durum Hazreti Peygamber aleyhisselamı minberde ayaküstü bırakacak şekilde Müslümanların Şam'dan gelen kervana koşmalarıydı.
Bundan dolayı da Müslümanlar bu şekilde uyarılır. Hatta kalan sahabe sayısının on iki olduğu rivayet edilir. Bu ayetlerden anlaşıldığına göre ashab arasında cami ve cemaat adabıyla ilgili bir disiplin henüz oluşmamış idi. Bu durumu da göz önünde bulundurarak bu sureyi okumakta fayda vardır değerli kardeşlerim. altmış üçüncü suremiz Münafıkun suresi Medine döneminde indirilen surelerdendir. Burada münafıkların dış görünümü, ruhi portrelerine temas edilir. Onlar yeri geldikçe yemin ederek Müslüman olduklarını söylerler. Görünüşleri ve konuşmalarıyla ilgi çekerler. Müslümanları içten içe İslam dininden soğutmaya, uzaklaştırmaya dönük olarak çalışırlar. Bu çifte şahsiyetli kimselerden sakınılması ve bu karaktere sahip olanların Müslüman, o Müslüman düşmanları oldukları ifade edilir. Müminlerin insan fıtratında önemli bir yer işgal eden mal hırsı ve evlat sevgisinin kendilerini Allah yolundan alıkoymaması hususunda uyarıları yer alır. Yine kamu yararına harcama ve infak yapılması konusunda Müslümanlar uyarılır. Diğer suremiz Tegabun suresidir. Tegabun suresi adını aldanmaktan almaktadır. Bunlar e, tesbihat sureleri olarak açıklanmaktadır. Geçmiş dönemlerde gönder, e, gönderilen peygamberlere karşı e, muhatap gönderilen peygamberlere karşı e, savaş başlatan, onlara karşı gelen müşrikleri içermektedir. Kafirlerin inkar ettikleri ancak bunun mutlaka gerçekleşeceği ayet yer almaktadır. Ki bu ayet ilginç bir ayettir. Za'mellezine keferu en len yub'atu diye başlar. Kafirler şöyle zannediyorlar: bir daha dirilmeyecekler. Aslında bir daha dirileceklerini daha sonraki ayetler ifade etmektedir. Talak suremizde ise Talak suresi adı boşanmayı ifade eden ayettir, suredir. Ayet sayısı on ikidir. E, toplumun temelini oluşturan aile hayatının sürdürülmesi bazen e, kurulmasından daha zor bir hal almaktadır. O nedenle surede kadın haklarının korunması hedeflenmiştir. Koca yetkisini, boşama yetkisini kullanırken Allah'tan korkması gerektiği hatırlatılmaktadır. Eşlerin boşamaları durumunda Bakara suresinin de içerisinde bulunduğu bazı kurallar hatırlatılır. Bunlar, kadınların adet sırasında boşanmaması, temizlik dönemini beklemeleri gerektiği, birden fazla talak ile boşamak yasaklandığı, sünnete uygun olarak boşamanın ihtiyaç anında ilişkiye girilmemiş temizlik döneminde bir talak ile boşanması gerektiğidir. Bir de boşanma sonrasında kadınların, hayız gören kadınların üç ay, hayızdan kesilen ve menopoz döneminde olanların yine üç ay, hamile olanların ise doğum yapıncaya kadar iddet beklemeleri bildirilmektedir. İddet süresince de önemli bir bölüm burası. Yaklaşık üç ay devam eden iddet süreleri içerisinde Kadınların evlerinden çıkarılmamaları ve nafakalarının temini gerekir. Hamilelerin iddetin, iddetinin doğum yapıncaya kadar süreceği bildirildiği gibi hamilelik süreci içerisinde nafaka yükümlülüğünün devamı bildirilir. Yine e, çocuğunu emziren kadınların ücretlerinin de ödenmesi bildirilmektedir. Tahrim suremiz son sure olarak değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın aile hayatını e, içermektedir bu, ve bu sure. Aynı zamanda direkt Hazreti Peygamber'in e, şahsını e, muhatap almak suretiyle ya eyyühen nebiyyü diye başlar. Lime tuharrimu ma ahallallahu lek. Allah'ın helal kıldığını sen kendine neden haram kılıyorsun? Yani eşlerinin rızasını temin etmek için bunu yapman doğru değildir şeklinde ifadelendirilir. Ve Allah Resulü'nün eşleri bu meyanda uyarılır. Şayet Hazreti Peygamber onları boşama durumunda olacak olursa Allah ve Resulü, Allah Resulü'nü Cebrail, samimi müminler, melekler destekleyeceği bildirilir. Bu bağlamda kendilerine tarihte yaşanmış iki saliha ve iki de fasıka kadın, yani dört kadın örnek gösterilir. Bu da ve daraballahu meselen lillezine amenu imraate firavun. Allah iman edenlere Firavun'un hanımını örnek gösterdi. Hani o demişti ki Rabbim bana kendi katından cennette bir ev yap, beni Firavun'dan, amelinden ve zalimlerden kurtar diye dua etmişti. Biz de şu duayla bu cüzümüzü sonlandıralım inşallah. Rabbim dünyamızı ve ahiretimizi cennete çevirecek eşler olmayı kadın erkek olarak hepimize bahşeyle. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.